Sevgili seyirciler, şimdi İstanbul'da geçtiğimiz günlerde düzenlenen yapı fuarına gidiyor, güvenlik ve estetiği bir arada sunan Boyut Çelik Kapı'nın standına konuk oluyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, İstanbul'da düzenlenen kırk yedinci Uluslararası Yapı İnşaat Malzemeleri ve Teknolojileri Fuarı'ndan sizlere sesleniyoruz. Boyut Çelik Kapı'nın standındayız. Boyut Çelik Kapı'nın İstanbul satış uzmanı Sayın Levent Leventoğlu ile beraberiz. Levent Bey merhabalar.
Merhabalar.
Boyut Çelik Kapı ne zaman, nerede kurulmuş? Öncelikle biraz bilgi alalım.
Şöyle söyleyeyim size, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kayseri'de kurulan bir firmadır. Yaklaşık sektöre otuz yıldır yön veren, e, gayet güzel işler yapan bir firmadır. E, aynı zamanda şu haliyle, bugünkü haliyle, e, altmış, e, şehrimizde, otuz beş ülkede hizmet veriyoruz. Üretim kapasitesi olarak günlük yüz otuz kapı üretimiyle bayi ağlarımıza dağıtımını gerçekleştiriyoruz. En yoğun olduğumuz bölgemiz ise İstanbul'dur yine. Toplu projelerde, e, genellikle hizmet veriyoruz. Elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz. En güzeline ulaştırmaya çalışıyoruz. En, e, dikkat ettiğimiz husus ise satış sonrası hizmettir. Zaten başarılı olmanın tek formülü satış sonrası hizmettir.
Bayilikler de veriyorsunuz herhalde değil mi?
Tabii ki, e, hem yurt içinde hem yurt dışında var olan bayiliklerimizin dışında talepler olması halinde bayiliklerimizi veriyoruz.
İnşaat sektöründe kapı çok önemli. Boyutları, renkleri e, isteğe göre yapılıyor herhalde.
Tabii ki şöyle söyleyeyim, normal, e, Türkiye'nin standardı yüzde iki ondur. Yani bütün müteahhitlerimiz bugün Ağrı'da da kapı göndersek, İstanbul'a da kapı göndersek yüzde iki ondur. Ama onun dışında özel imalatlar yurt içi ve yurt dışında maksimum altı metreye kadar, genişlikte yüz yirmi santime kadar, pivot kapılarda iki yüz santime kadar kapılar mevcuttur. Yapabiliyoruz, üretebiliyoruz.
Peki sizi e, diğer firmalardan ayırt eden özelliklerden e, başka neler var?
Şöyle söyleyeyim, kendimize özgü tasarımlarımız, kendimize özgü detaylarımız vardır. Mesela kasa tiplemeleriyle, kanat etrafındaki ikon alüminyum sistemimizle patentli üründür. Kasa detaylarımız da hakeza öyledir. Zaten bir kapımız diğer bir kapıya benzemez. Koluyla, rengiyle, tasarımıyla, pervaz detayıyla hepsi birbirinden ayrışmıştır. Bu da ne anlama geliyor? Herkese hitap edebileceğiniz bir yelpaze içerisinde olmanız gerekir. Buna ulaşmanız lazım.
Evet sevgili izleyenlerimiz, şimdi de Boyut Çelik Kapı'nın firma yetkilisi Sayın Hasan Aksu ile beraberiz. Hasan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Fuar nasıl geçti?
Beklentilerimizin üzerindeydi. Bakalım inşallah diğer pazarlara da kapımızı açarsak daha da iyi olacağını umuyoruz.
Tabii siz Ar Ge kısmında herhalde görev yapıyorsunuz.
Evet, tasarladığım çeşitli modeller var. Daha da geliştireceğim inşallah.
Gelecekte bazı fikirlerimiz var. Onları da Ar Ge'ye uyarlamayı düşünüyoruz. İnşallah.
Tabii genç bir girişimci olarak babanıza da destek oluyorsunuz herhalde. Hayrettin Bey'e de buradan selamlarımızı iletelim.
Kesinlikle olmaya çalışıyoruz. Zaten e, babamgil bize belirli konularda tavsiye veriyorlar. Biz o tavsiyeler üzerine kendimizi en iyi şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Firmaya yararı olacak her dokunuşu yapmaya çalışıyoruz. E, gerekli olan yararı sağladığımızı düşünüyorum. İnşallah ileride daha fazla sağlayacağız.
Peki Boyut Çelik Kapı neden tercih edilsin?
Öncelikle baktığınız zaman ürün çeşitliliğimiz gayet yeterli. Ve aynı zamanda sağlamlığımız Türkiye çapında yavaş yavaş ses uyandırmaya başladı. Biz o sesi daha fazla yaymaya çalışıyoruz şu an. İnşallah müşterilerimize en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz diyebiliriz.
Biz de başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler fuarımıza geldiğiniz için. Önümüzdeki yıllarda da sizi bekleriz standımıza.